Bravo şampiyon. Gene yıkılmadın. Gene ayakta kalmayı başardın. Aferin sana. Eğer yazdığın yazıda kaderimde oğlumu toprağa koymak varsa ne olur beni de geride koyma Allah'ım.
Yanımda olmadığında burnumda tutuyorsun. Peki sen Güneş, sen kalan ömrümde benim oğlum olur musun?
Kendisi The Irishman, James McVardy'nin menajeri. Seninle maça çıkmak istiyorlar öyle en kısa sürede.
Geleceğimi karartmaya çalıştı. Baktı olmuyor, geçmişime el attı. Ama bu böyle kalmayacak lan. Bu böyle kalmayacak.
Zafer Günaltay, doping olayıyla alakalı ifademde onun bir suç olmadığını söylemişti.
İşte bu be, işte bu.
Ringlere geri dönüyorum. Baba ringlere geri dönüyor.
Kafkas bir sonraki maçına çıkamayacak ve sen de o maçı izleyemeyeceksin. Andolsun hepinizden alacağım bunun intikamını.
Ha, sensin o.
Şampiyon Perşembe günü TRT 1'de.